Merhaba. Bu videoda sizlere çoğumuzun İngilizce konuşurken yaptığı bir hatadan söz etmek istiyorum. Türkçe'de EA2 ile söylediğimiz yönelme durumlarında biz İngilizce'deki cümlelerin içine hep to koymak istiyoruz. Neden? Çünkü şöyle cümlelere alışkınız. Mesela sinemaya gitti derken he went to the cinema diyoruz. Sinema ya. O ya ekini, yani EA ekini, yönelme ekini biz İngilizce'de to ile veriyoruz. Hep böyle karşımıza böyle çıktığı için de İngilizce'deki bütün durumlarda hep to koymak geliyor içimizden. Çünkü Türkçe'ye göre düşünüyoruz. O yüzden bu hataları yapmayın diye bu videoyu çekmek istedim. Acaba hangi kelimelerde istisnalar var? Bunlara bakmak istiyorum. Bu kelimelerden ilki home, ev kelimesi. Bakalım ev kelimesinde eve derken bu yönelme durumunda biz to kullanıyor muyuz, kullanmıyor muyuz? Mesela eve gitmeye karar verdi dediğimizde Türkçe'ye göre düşündüğümüzde acaba he decided to go home mu diyoruz, go to home mu diyoruz? Yani oraya bir to koyup EA, EV demiş mi oluyoruz? İngilizce'de home kelimesini bu anlamda kullandığımızda to'ya gerek yok. Dolayısıyla istisna kelimelerden biri home kelimesidir. Dolayısıyla he decided to go home dediğimizde eve gitmeye karar verdi demiş oluyoruz ve to'ya gerek yok. Başka bir örnek verelim. Mesela he came home as the dawn was breaking dediğimizde gün ağarırken eve geldi demiş oluyoruz. Dikkat ederseniz yine Türkçe'de eve diyoruz ama Türkçeden yanılıp da İngilizce'de to home, he came to home denmiyor. He came home deniyor. Mesela onu eve götürdük derken we took him home mu, to home mu dediğimizde yine aynı şekilde to'ya gerek yok, yanlış olur. O yüzden we took him home dediğimizde onu eve götürdük demiş oluruz. Başka bir örnek, get fiiliyle kullandığımızda you got home late last night dediğimizde dün gece eve geç geldin diyoruz ama İngilizce'de to koymuyoruz. Yine devam edelim. Başka bir örnek. We pray all our troops will come home safely diye bir cümleye bakalım. Buradaki home kelimesi ev diye de tercüme edebilirsiniz. Aslında ülkeye demektir. Yani yurda demektir. Home'un öyle bir anlamı da var. Tüm askerlerimizin eve veya ülkeye, yurda derken yine to koymuyoruz. Buna dikkat edin. Sağ salim dönmeleri için dua ediyoruz diye bir cümle.
İkinci kelimemiz yine Türkçe'ye göre düşündüğümüzde to alıyormuş gibi gelen ama İngilizce'de almayan here kelimesidir. Buraya derken de to here demeye gerek yok. Here kelimesinin özelliğinden dolayı. Mesela they came here denir İngilizce'de. Türkçesi buraya geldiler. Ama Türkçe'ye göre düşündüğümüzde sanki they came to here diyesim geliyor ama yanlış. Aynı şekilde buraya gel dediğimizde birisine come here demek doğrusudur. To koymaya gerek yok. Put the box here, kutuyu buraya koy dediğimizde de yine to'ya gerek yok. You can't park here dediğimizde buraya park edemezsiniz derken de yine to koymaya gerek yok. Yani özetle az önceki home kelimesi, şimdiki here kelimesi EA eki aldığında, bunu tabii Türkçe'ye göre düşünüyoruz. Yanlış düşünüyoruz. İngilizce'de bunlar to almıyorlar. Başka bir örnek, oraya derken there kelimesi. Yine oraya deyince Türkçe'ye göre düşündüğümüzde to there diyesim geliyor. Ama İngilizce'de bu kelimede to almıyor. Bakalım örneklere. I hope we get there in time dediğimizde, değil mi? İnşallah oraya zamanında varırız demiş oluyoruz to kullanmadan. I went there, oraya gittim derken de yine gerek yok. Put the armchair there dediğimizde koltuğu oraya koy diyoruz Türkçe'de ama İngilizce'de to'ya gerek yok. The store is closed today. Mağaza bugün kapalı. We'll go there tomorrow. Oraya yarın gideceğiz derken de yine go to there'den denmez. İngilizce'de go there denir. Bütün bu hatalar aslında cümleleri kurarken Türkçe'ye göre düşünmekten oluyor. Bu yüzden bu uyarıyı bütün hocalar yaparlar. Biraz farklı yaparlar ama ben size doğrusunu söyleyeyim. Türkçe düşünmeyin değil, onun doğrusu. Türkçeyi düşünmek zorunda kalırız. Çünkü Türküz, aklımızdan hep Türkçe geçer. Bu değil söylemeye çalıştım. Bir cümle kurarken İngilizce'de Türkçe'ye göre, Türkçe kurallarına göre düşünmeyin demek istiyor aslında hocalar. Doğrusu bu. Gelelim abroad kelimesine. Yurt dışına derken de to abroad denmez. Sadece abroad yeterlidir. Örneklerimize bakalım. He often goes abroad dediğimizde sık sık yurt dışına gider, çıkar demiş oluyoruz to koymadan. Başka bir örnek. We always go abroad in the winter dediğimizde kışın hep yurt dışına gideriz. Yurt dışına derken de yine to abroad demeye gerek yok. Mesela yurt dışına taşınmak dediğimizde move to abroad değil. Türkçe'ye göre düşünürsek öyle gibi geliyor. Move abroad'dur. Abroad kelimesi to bu anlamda almaz. O zaman he decided to move abroad dediğimizde yurt dışına taşınmaya karar verdi demiş oluyoruz.
Devam edelim. Başka bir kelimemiz downstairs. Alt kata derken bakalım to alıyor mu? Tahmin edeceğiniz gibi almıyor. Türkçe'ye göre düşündüğümüzde alıyormuş gibi gelse de. She went downstairs. Alt kata indi demiş oluyoruz. To gereksiz. He jumped out of bed and ran downstairs dediğimizde yataktan fırlayıp alt kata koştu demiş oluyoruz. Yine to'ya gerek yok. She came downstairs after her shower dediğimizde duş yaptıktan sonra alt kata indi. Yine to downstairs değil, sadece came downstairs deniliyor İngilizce'de. Bu kelimenin benzer bir kelimesi de upstairs, üst kata derken de yine to kullanmayacağız. Mesela he went upstairs to get dressed dediğimizde giyinmek için üst kata çıktı. To koyasım geliyor ama konmuyor. Başka bir örnek, he ran upstairs to take his mobile phone dediğimizde cep telefonunu almak için üst kata koştu diyoruz yine to kullanmadan. Şimdi gelelim İngilizce'deki bazı fiillere. İngilizce'de bazı fiiller var. Yine Türkçe'ye göre düşündüğümüzde to koymak istiyoruz. Yer söz konusuysa cümlede. Ama bu fiiller to ile kullanılmıyorlar. Mesela bu fiillerden en bilineni enter, girmek fiilidir. Bir yere, odaya girmek, binaya girmek dediğimizde binaya, odaya deyince enter to the room, enter to the building diyesim geliyor ama maalesef enter fiili to almadan kullanılıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani Türkçe'ye göre düşünmemek gerekiyor. Örneklere bakalım. The police entered the building through the side door dediğimizde polis binaya yan kapıdan girdi demiş oluyoruz. Binaya girdi derken enter to the building değil, enter the building'tir. Başka bir örnek. Please knock before entering the room. Odaya girmeden önce lütfen kapıyı çalın derken de yine enter the room diyoruz. Arada to yok. Başka bir örnek. I had to enter the house through the back window dediğimizde eve arka pencereden girmek zorunda kaldım. Eve girmek derken yine enter to the house değil, o Türkçe'ye göre düşünürseniz öyle, enter the house'tur. Başka bir fiilimiz de approach, yaklaşmak fiili. Bir yere, bir kişiye, bir şeye yaklaşmak derken Türkçe'ye göre düşündüğümde to alıyormuş gibi geliyor ama almıyor. Bakalım örneklere. The man approached the crocodile cautiously from behind.
Adamlar timsaha, to koyasım geliyor ama konmuyor. Arkadan dikkatle yaklaştılar derken. Başka bir örnek. As you approach the village, to the village değil, köye yaklaşmak. As you approach the village, you'll see the graveyard on the right dediğimizde köye yaklaşırken sağda mezarlığı göreceksiniz demiş oluyoruz. Son bir örnek. The driver approached the crossroads cautiously. Sürücü kavşağa dikkatle yaklaştı derken, dikkatli bir biçimde yaklaştı derken approach to the crossroads değil, approach the crossroads, çünkü approach to almıyor. Gelelim tell fiiline. Tell fiili söylemek, anlatmak anlamında. Mesela I want to tell you something dediğimizde bunun Türkçesine sana bir şey söylemek istiyorum, sana bir şey anlatmak istiyorum. Dikkat ederseniz sana diyoruz. To you diyesim geliyor. Halbuki I want to tell to you değil, I want to tell you'dur. Arada to yoktur. Türkçe'ye göre düşündüğümüzde bu hatayı yaparız. Başka bir örnek. What did he tell you dediğimizde yine to you denmez, you denir. Çünkü tell fiilinden dolayı sana ne söyledi ya da sana ne anlattı derken Türkçe'de sana dememize rağmen İngilizce'de cümleye to eklemiyoruz. Başka bir fiil give fiili. Give fiili de aynı bağlamda yine to'suz kullanılıyor. Mesela give me a glass of water please dediğimizde bana, değil mi? Bana derken give to me diyesim geliyor ama give me. Orada bir to yok. Bir bardak su verin lütfen. Burada bir şeyi tabii uyarmam lazım. Az önce söylediğim tell, şimdi söylediğim give ve bundan sonra söyleyeceğim fiillerin şöyle bir ortak özelliği var. Bunlar çift nesne alan fiillerdir. Çift nesne aldıkları için bu nesnelerden bir tanesi kişidir, diğeri cansız bir şeydir. Eğer siz kişiyi önce söylerseniz ki doğal olan, en çok kullanılan budur. Diğer cansız nesneyi sonra söylerseniz araya to koymanıza gerek yok. Yani bana bir bardak su ver dediğimizde önce bana kişiyi give me dediğimizde arada to'ya gerek yoktur. A glass of water diye devam edersiniz. Ama nesnelerin yerini değiştirirseniz, önce cansızı sonra kişiyi koyarsanız to koymak zorunda kalırsınız. Yani give a glass of water to me. Ama bu söyleniş çok doğal, çok yaygın değil. Diğeri daha yaygındır. Diğerini daha çok duyarsınız. Yani give me a glass of water demek daha yaygındır. O yüzden bunun üstünde duruyorum. Burada da to'ya gerek yok. Türkçe'ye göre düşündüğümüzde hata yapıyoruz.
Başka bir örnek. Did you give the waiter a tip? Önce kişi, sonra cansız bir şey. Yani garsona bahşiş verdin mi? Garsona dediğimizde sanki did you give to the waiter diyesim geliyor ama önce kişiyi söylediğim için did you give the waiter a tip? Tersini yapalım. Did you give a tip to the waiter olur o zaman ama bu söyleniş öbürüne göre daha az doğaldır, daha az kullanılır. Yine iki nesneli fiillerden ask, sormak fiiline gelelim. Mesela he asked the men, adamlara sordu, to koymuyoruz. Their names, ikinci nesne, adlarını, isimlerini. Adamlara isimlerini sordu. Burada to'ya gerek yok. I want to ask you a few questions dediğimizde yine size, sana birkaç soru sormak istiyorum derken size ya da sana dememize rağmen Türkçe'de ask'tan sonra to you demeye gerek yok. Çünkü kişi nesnesini önce koyduk. Ama şöyle olsaydı I want to ask a few questions to you olurdu tabii ki ama yine söylüyorum, birinci söylediğim, yani to'suz söylediğim her zaman daha çok kullanılır ve daha doğaldır. Bir diğer fiil de show, göstermek fiili. He showed me the rooms dediğimizde bana odaları gösterdi demiş oluyoruz. Yine kişiyi önden söylemek daha yaygındır, daha doğaldır. O yüzden burada to'ya gerek yoktur. Başka bir örnek. Have you shown anyone your book? Önce kişiyi, sonra diğer nesneyi söyledik. Aynı şekilde böyle yapınca da to'ya yine show'dan sonra gerek yok. Yani have you shown to anyone denmiyor. Kitabını hiç kimseye gösterdin mi diye bir soru sormuş oluyoruz. Gelelim göndermek anlamındaki send fiiline. Bu da çift nesneli bir fiildir. Aynı bağlamda kişiyi önden söylemek yaygındır. Biz ona göre yapacağız. Mesela kız kardeşime biraz para gönderdim derken ne diyesim geliyor Türkçe'ye göre düşündüğümde? I sent to my sister diyesim geliyor ama yanlış. I sent my sister some money demek doğrusudur. Başka bir örnek. He sent me, bana gönderdi. To demiyoruz burada. A copy of the report dediğimizde bana raporun bir kopyasını gönderdi demiş oluyoruz. Son fiilimiz teklif etmek anlamındaki offer fiili. Bu fiil de yine iki nesneyle kullanılıyor. Kişiyi önden söylemek, cansız nesneyi daha sonra söylemek yaygın olduğundan buna göre örnekler vereceğim. Zaten hata da hep burada yapılıyor. Mesela işi bana teklif ettiler derken bana teklif ettiler dediğimizde sanki araya bir to koyasım geliyor Türkçe'ye göre düşündüğümde. They offered to me the job diyesim geliyor ama değil. They offered me the job demek durumundayız İngilizce'de. Son örneğimiz Ona 1000 dolar teklif ettik derken, yine ona teklif ettik derken araya bir to him diyesim geliyor ama değil. We offered him $1,000 deriz ona 1000 dolar teklif ettik derken. Evet, bu videoda İngilizce konuşurken çoğumuzun yaptığı to preposition hatasını göstermeye çalıştım. Yine söylüyorum, İngilizce konuşurken, İngilizce bir cümle kurarken bu cümleyi Türkçe'ye göre kurmayın. Tamamen orijinal İngilizceye göre kurun. Türkçe'ye ne kadar ters gelse de doğru olan İngilizce'de yabancıların ne dediğidir. Sözlüklerin, kitapların ne yazdığıdır. Buna göre İngilizce çalışmanızı tavsiye ederim. İnşallah bu video sizler için yararlı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.